Fibromiyalji kronik bir kas hastalığı. Bu kas hastalığının yanında ek başka semptomların da olduğu, başka sistemlerin de etkilendiği bir hastalık grubundan bahsediyoruz. Dolayısıyla kronik hastalıklarda biz tek bir tedavi yöntemiyle kolay kolay hiçbir başarı sağlayamıyoruz kronik hastalıklarda. Fibromiyaljide de aynı şekilde biz öncelikli olarak kişinin yaşam düzenini düzenledikten sonra mutlaka kişinin en çok ağrısının bulunduğu bölgeye fizik tedavi ajanları da verdikten sonra biz hastaya göre geleneksel ve tamamlayıcı tıp yöntemlerini mutlaka ilave ediyoruz. Çünkü özellikle ozon terapi ve akupunktur bunların en başında gelen tedavi yöntemleri. Ozon tedaviyle biz hastaların gerçekten rejenerasyonunu, yani kaslardaki ağrıya neden olan problemleri çözmeye başlıyoruz. Akupunktur, nöral terapi, proloterapi, bunlarla da biz bu tedaviye mutlaka eklemeler yapıp kişide kalıcı bir tedavi sağlamış oluyoruz.